Konu anlatımında da söylemiştim. Aslında benim soru bankasında da söyledim. Burada yeri denk geldi. Yine söyleyeyim. Bir parabol aslında böyle çember eşliği gibi, e, kiriş eşliği gibi. Parabolde de şöyle bir durum vardır. Diyelim bir parabol. Eğer baş katsayısı aynıysa ax kare parabol olsun, tamam mı? Ve şöyle bir k birim uzunluğunda kiriş olsun. Sonra başka bir parabol ax kare artı bx artı c. Yani bir nevi bunun ötelenmişi olsun. Baş katsayı aynı, bak o önemli. Çünkü baş katsayı aynı olmasa bambaşka iki parabol olur. Baş katsayı aynı olunca birbirinin ötelenmiş olur. Burada k birim bir uzunluğunda kiriş varsa işte bu kırmızı alanla yeşil alan birbirinin aynısı olur. Özel böyle mükemmel ötesi bir bilgi değil ama bu gözden kaçabiliyor gerçek manada. O yüzden ben hep söylüyorum. Bu bir de şöyle bir fayda sağlar. Bazı soruları daha hızlı çözmenizi de sağlar. Yeter ki baş katsayıları aynı olsun. E, köklerin ne olduğunu bilmene gerek yok. E, nerede olduğunu bilmene gerek yok. Yeter ki k birim uzunluğunda bir kiriş olsun. O zaman her türlü yeşil ve kırmızı bölgeye eşit alan derim. İşte bu temel basit bilgi ama gerçekten gözden kaçan bilgi bu soruda işine yarar. Çünkü kökleri bilmiyorum. Senin gidip burada şimdi bir de tepe noktalarını bilmediğin için ne diyeceksin? E, hocam burada bir problem var. Soruda eksik bilgi var ama tam da dediğim bu bilgi. Burada baş katsayısı eksi iki olan ve kiriş uzunluğu altı birim olan parabolün alanı her zaman aynı olacak. Bu yüzden bak ne yapıyorum şimdi, takip et. Baş katsayısı eksi iki olan y eşittir eksi iki ve kökleri x eksi üç ve x artı üç olan. Bak bunun da kirişi sonuçta. Şu kiriş uzunluğu da altı birim. Dolayısıyla bu yeşil bölge buradaki yeşile boyadığım bölgenin aynısı alana sahiptir. Değişmez eşlik gereği. Dolayısıyla burada artık bu parabolde tepe noktasının ordinatı ne? on sekiz değil mi? İşte bu alan hemen dikdörtgen yardımıyla on sekiz çarpı üç bölü üç, yani burası on sekiz birim. O zaman burası otuz altı, burası da otuz altı. yetmiş iki birim kare oldu. Şimdi geliyorum diğerine. Baş katsayısı üç olan. Aynı şekilde şunu diyeceğim. Orada da yine tam böyle tepe noktası eksi üç, üç, kökleri eksi üç, üç olan. Baş katsayısı da şöyle üç. Böylece bu şekilde olan bir parabol. Bunun da tepe noktasının ordinatı ne? Eksi yirmi yedi. Doğal olarak işte bu kırmızı bölgenin alanı buradaki kırmızı bölgeye eşittir. Hemen dikdörtgenin alanından üç çarpı yirmi yedi bölü üç, küçük parça yirmi yedi, büyük parça o zaman elli dört. E, o zaman burası da elli dört. İşte bu bölgede yüz sekizmiş. Toplam alan yüz sekiz artı yetmiş ikiden yüz seksen geldi E şıkkı.